Cümleten selamünaleyküm. Abiler neredeyiz? M G F Onursal Başkanı Tarık Aygün abinin mekanındayız. Sağ olsun e, yeni açtık yayınımıza, kanalımıza destek amaçlı dedik abi böyle böyle. Allah razı olsun bizi kırmadı. Bize iyilerin iyisinden, kendi özlerinden bize bir on iki tane yavru verdi. Yavru yavru kızması.
Evet.
Abi söz sende.
Adem kardeşim, yolun bahtın açık olsun.
Allah razı olsun abi.
Allah doğruluktan ayırmasın.
Amin amin. Allah razı olsun.
Seni sevdiğimi severim, kardeşimizsin.
Allah razı olsun abi.
Bir kelime ettim, bir kelimeyle buyur gel kapımız açık dedik sana.
Aynen abi. Allah razı olsun.
Her zaman da açık olsun birbirimize kapımız.
Allah razı olsun. Zaten önemli olan abi.
Sen ha, iyi, çünkü bu kuşun emeği var kardeşim. Adam bunu alacak. Parası pulu önemli değil. Biz de aynı yollardan geçtik. Biz de aldık. Adam emek verecek. Bir kuşla iki yüz sene uğraşacak. Yani beş yüz lira, bin lira, on bin lira para için bir delikanlı kendi arkasında konuşturmaması lazım.
Aynen öyle.
O yüzden sen işini, dürüstlüğünü, doğruluğunu bildiğim için işini adabıyla yapacak. Yenisin. Yeni bu yola çıktın. Ama çok iyi yapacağına eminim. Bu işin en başı doğruluk.
Allah razı olsun abi.
Allah yolunu başını açık etsin. Her zaman yanındayız.
Allah razı olsun abi.
Destekçiniz. Yani seni herkes de destek verir, öyle biliyorum.
Aynen.
Seviliyorsun. Yani Allah gönlüne göre versin kardeşim.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Eksik olmayın. Amin abi.
Kuşlar hakkında bilgi istersen söyleyeyim.
Aynen bir aynen abi.
Adem, benim kuşlar genelde zaten herkes bilir. İşte kupaları uçurduğumuz için bize çok çalışan kupa kuşu, sayı yapan kuşlarla uğraşıyoruz. Benim burada gördüm biliyorsun uçum yeri, binalar çok yakın.
Evet.
Bazı kuşlarım arazide herhangi bir yerde güzel bir yerde uçarsa çok güzel. Oyunlarda yaparlar güzel. Uçum da yapar, seyrettir. Kupaya da atılır kuşlarımız. Benim yüzde doksan kuşları vermemin sebebi yerine indiremiyorum. Alıştırdığım zaman bazen çocuklar uçuruyor genelde. Bir alıştırdım biliyorsun madem kuşun öyle. Sıkıntı yoksa kuşlar da kötü diye bir şey yok. Ha, onu da söyleyeyim. Altını çizerek. Bilsinler diye arkadaşlar. Aydınlansınlar. Yoksa biliyorsun ben yani kendi işimde gücümde olan bir insan.
Aynen öyle abi.
Kötü kuşlar çıkmıyor mu? Her türlü boş inen de çıkar, kanadını elleyen de çıkar. Her türlü kuşlar olduğu zaman kesinlikle markasını keserim, çoluk çocuğa veririm. Kimseye al kardeşim Adem, ne sana konuştururum ne kendimi konuştururum. Kuş için.
Allah razı olsun abi.
Bunu böyle bilsin arkadaşlar. Yani canı gönülden alsınlar. Kötü oldu, yanlış etti, bilmem ne yaptı. Ben burada yaparım, kuşları getir, sıkıntı yok. Bizim sana güzelliğimiz.
Allah razı olsun abi.
Yani kuşlarımız sayıcı. Zaten benim aldığım, verdiğim yerler belli yerler. Ben öyle kuşlara biliyorsun çok büyük meblağlar verdim. Başkanlık döneminde hiçbir yere hediye de almadım. Çok bir iki istisna hariç. Bilsinler diye senin ilk işin olduğu için böyle geniş geniş anlatıyorum. Arkadaşlar da sıkılmasın.
Allah razı olsun abi.
Anlatabildim mi? Kuşlarımız sayıcıdır.
Hepsi sağlam, altları sağlam kuşlardır. Yani boş inmezler. Yerleri güzelse, güzel bakarlarsa, uçururlarsa, kupaya da uçursa derece yapacaklarına eminim. Bunların içinde bak. Yani söylediğim gibi mesela bu şu sinekli mavi.
Abiler.
Kardeşim buraya indiremiyorum kuşu. Alıştırdı arkadaş. Bak kanatlı kuyruğunu dizmiş hazır kuş. Vallahi yani baba oğluna anca verir bunu yani.
Allah razı olsun abi.
Çok atlıyor kuş. Yani fazla da şey yapmak istemiyorum, abartmak istemiyorum ama ellinin üstünde atlıyor kardeşim. Yerine indirsinler, şampiyon olsunlar.
Değil mi?
Boş inmez.
Aynen abi. Allah razı olsun abi.
Bu arka tepe. Bunların hepsi sayıcı kuşlar. Bak zaten eller, ayakları görüyorsun. Bu da eke kuş. Buna martı vurmuştu, kuyruklarını almıştı. Bekleyemiyoruz abicim. Şu krem kızmış. Bak sarı boncuk olan. Baksınlar. Ben böyle tane tane de kimseye kuş anlatmam abi.
Allah razı olsun abi, aynen.
<laughs> Yani gerçekten seni seviyoruz. Allah inşallah her şey gönlünce olsun.
Allah razı olsun abi. Eksik olmayın abi. Abi.
Erkek çok kızmış. Yani kaç tane atlıyor bu?
Ya buraya kustur.
Yani en son saydığımızda, çetede tuttuğumuzda kırk iki kırk üç tane atlamıştı.
Şu anda kızdığı için bazı eksikler yapıyor. Anladın mı? Yani kuş erkek kuş bile eşe alsınlar. Yumurtayı gördüm zaten. Her türlü oynar zıplar. Yani kuşlarımız iyi kuşlar kardeşim. Kendi kuşlarımız, uçurduğumuz kuşlar. Alan, satan hayrını görsün. Allah herkesin gönlüne göre versin. İş, inşallah istedikleri gibi olur. Mutlu olurlar. Bizi de çağırırlar. Bir çaylarını içeriz izlerken.
Allah razı olsun abi.
O kadar kardeşim.
Her zaman abi.
Sana da her zaman destekçiyiz Adem.
Allah razı olsun abi.
Bunu canı gönülden söylüyorum.
Sağ olasın.
Ha, öyle değilse söylemiyorum.
Yo, Allah razı olsun, biliyorum abi.
Bak ya bu gecenin bu saatinde beni buraya zor yani. Ben seni kıramadık.
Allah razı olsun abi, biliyorum.
Kurban oldum.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Yoksa biliyorsun nereden geliyorum, işlerim vardı.
Biliyorum biliyorum abi.
O yüzden Allah gönlüne göre versin. İşin gücün rast gitsin.
Allah razı olsun.
Başka bir şey soruyor musun? Söylüyor musun?
Sağ olun.
Bilmiyorum.
Dostlar, Perşembe akşamı inşallah karşınızda olacak. İyinin iyisi kuşlarla Tarık abinin soyları inşallah alan kazanır. Alıcıları şimdiden hayırlı olsun. Abiler selamünaleyküm. Abiler öyle bir kapıya geldik ki vallahi şampiyon kapıya geldik.
Selam. Eyvallah dostum benim. Hoş geldiniz. Adem kardeşim geldi.
Allah razı olsun abi.
Hoş geldi. Ee, Adem de yeni bir tezgah kurmuş değil mi kendine yeni.
Aynen abim, aynen.
Sağ olsun işte o da e, iyi yerlere hizmet etmeye çalışacak. E, iyi kapılardan iyi kuş almak istiyor. E, bugün de bize nasip oldu. Arada abi dedi böyle böyle. Ben dedi kendi müşterilerime iyi kuşlar vermek istiyorum. E, bana yardımcı olun dedi. Benim de elimde dört tane e, bir kuşum vardı vermek istediğim. Bunları bugün Adem'e e, vereceğim. O da Adem vasıtasıyla size sahiplendirecek.
Allah razı olsun abi.
İnşallah alan hayrını görür. Ben kuşları hızlı hızlı size bir anlatayım.
Tanıtayım.
Evet. Şöyle hafif dışarı doğru durayım.
Heh, şöyle dışarı yapalım.
Bir şey olmaz. Aha. Arkadaşlar kuş Arap dişi. Bu kuşun ben babasını yüz bin liraya aldım. Annesi de bu sene e, hem yavru klasmanı bitirdik. Allah bize nasip etti. Hem eke klasmanı bitirdik. Yavru klasmanında şu an üçüncüyüz. Eke klasmanında da birinciyiz. E, annesi de eke klasman bitirmiş. Pardon. Yavru klasman bitirmiş kuşun annesi. Oradan anne de kardeşler. Babası da yüz bin liraya aldığımız e, meşhur bir Arap vardı. Karşıda uçmuştu kuş. Biz yüz bin liraya aldık o kuşu.
Evet.
kırk dört tane kırk beş tane yapmıştı. Ee, İ G F'de. Ayrıyeten T G F'de bin puan almıştı. M G F'de yine sekiz yüz dokuz yüz puan almıştı. Kuşlarımıza kan girdik biz onu. Ee, onun vasıtasıyla da işte onu aldık. Kendi kuşumuza girdik. Toplam beş kardeş. Bir tanesini çıkartacağım. Adem de gelmişti bugün.
Allah razı olsun abim.
Bir tanesini de Adem'e vereceğiz. O vas-, onun vasıtasıyla sizlere nasip olacak inşallah.
İnşallah abim.
Dişi bir Arap. Kuşun da hemen anlatayım. kırk kırk beş dakika e, uçarı var. Bir sekiz dokuz metre arasında yedi sekiz tane dönüyor. Biraz kapanık gibi geliyor bana. Ama daha yeni yavru. Daha hiç şöyle bakın. İki tane kanat atmış yani. Bunu alan ya devam etsin ya da istiyorsa işte hali hazırda on numara bir kan.
Aynen.
Babası kırk dört tane yapmış. Annesi de bizim cingöz dediğimiz yirmi beş otuz tane yapan da bir annesi var. Kendi özbeöz kardeşlerinden iki tane de kendime tuttum.
Abiler önemli şey istikrar.
Aynen öyle. Bir tanesi bu.
Burada her zaman uçuyor kuş.
Çift markalı hem M G F hem İ G F markası var.
Aynen.
Bu bir tanesi. Bir tanesi böyle arka tepe sabuni. Ee, bu kuşun da annesi bu sene e, eke klasmanında bitirdi. Babası da bizim dört saatlik dediğimiz bir dumanlımız. Bize göre en iyi damızlık, damızlıklardan bir tanesi. Bu kuş da arkadaşlar şu an hazır. Bir buçuk metreye kadar geliyor. Aşağı yukarı bir on iki tane, on üç tane, on beş metre ile yirmi metre arası fişek tutarı var. Çok iyi atımlı, yüksek uçumlu. Yani alan arkadaş şöyle bir, bir hafta on gün falan kovalasın. Bir hafta on güne kadar kendi de anlayacak zaten. Kupa potansiyelinde bir kuş. Bunu da alan gene hayırlı uğurlu beslesin.
Allah razı olsun abi.
Muhtemelen dişi çıkar bu kuşlar. Bu ikinci kuşumuz. Bunu kapattık. Yine böyle bir dişi bir sabuni. Bu kuşun ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bıyıklı. Kısa kısa seksen tane, altmış tane, elli tane atladığını gördüm. Hala da zaten aktif uçuyor. Metre olarak altı metre, yedi metre, sekiz metre yeni başlamış bir yavru bu da. Kanatlarını görüyorsunuz. Daha bir tane kanat atmamış.
Yani çok sayıcı bir kuş. Alan olarak böyle bir iki yüz üç yüz metre alanda uçuyor. Çok sayıcı olduğu için. Çok aman aman gezip de dolaşıp atlayan modellerden değil.
Aynen.
Yani gözünün her gördüğü yerden sürekli e, arı gibi çalışıyor.
Arı gibi çalışıyor.
Aklı sürekli hedefte. Bir buçuk saat falan da uçarı var. Bunu da alan arkadaş. Hatta bunun da şeyini söyleyeyim. Bunun da mesela annesi klasman bitirmiş kuşun anası gene. Babası da e, yavru klasman bitirmiş kuşun babası. Hem bunda hem yavru klasman bitirmiş kuş var, hem eke klasman bitirmiş kuş var. İkisi birlikte karışık bu kuşlar.
Maşallah.
Yani şimdi niye çıkartıyorsunuz vesaire sorarlar. Bizim bütün kuşlarımız bunlar zaten. yirmi sekiz tane var.
Biliyorum aynen.
Tamamı bunlardan yani. Hep bunlardan çoğaltıyoruz. Böyle fazla olduğu zaman da hatta bugün de sen biraz e, rica ettiğin için o yüzden de veriyoruz yani.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Yoksa ona da niyetimiz yok.
Kırmadan bizi.
Bu da üçüncü kuşumuz. Bu sefer de hepsinde şey gelmiş. Hadi. Dişi geldi senin şansına.
Nasip abi.
Bu da böyle bir yavru.
Maşallah.
Ee, havaya üç dört beş üç dört beş başladı. Geçen gün de hatta bir atmaca kovaladı. Alamadık, şuradan kuyruklarından iki üç tanesini koparttı. Yeni yeni başlamış. Güzel yüksek uçumlu. Hedefi de yuklamaya başlamış. Böyle bir kırk kırk beş dakika arası uçarı vardı. Bu da bunlarla beraber aynı anda uçurtuyorduk zaten. Bunu da onlarla beraber çıkartıyoruz. Gene bunlarla aynı kan.
Aynen.
Bu klasman kanalların içinde bir kuş.
Allah razı olsun abi.
Alan güle güle uçursun.
Şampiyon kuşlar abiler. Şampiyon kuşların kardeşleri.
Aynen öyle. Hepsinin yani biz bunları eşlerken diyorum ya, kendi aynılarını kardeşlerini de kendimize tutuyoruz zaten.
Öz öz kardeş. Değil mi?
Bunlar böyle alan arkadaş da kendi eksiğine göre alacak, eksiğini tamamlayacak. Biz de öyle yapıyoruz. Alan da ona göre alsın. Arap'ı alan ona göre alsın. Sabuni alan ona göre alsın. Ne eksiği varsa onu tamamlamaya çalışsın kuşlarla.
Aynen öyle.
Biz de öyle yapıyoruz. Aldığın zaman zaten inşallah memnun kalacaklar yani kuşlardan.
Abi ben sonuna kadar zaten bildiğim kümese gelme. Öyle bir şeyim de yoktur. İstikrar benim için önemli olan istikrar. İstikrarlı kuş için her zaman giderim. Her zaman sonuna kadar da arkasında olurum.
Ya bu kuşlardan biz bu sene hem M G F şu an klasman eke üçüncüsüyüz. Yavru üçüncüsüyüz. Ayrıyeten de eke birincisiyiz.
Aynen biliyoruz abi. Aynen.
Yani şu an aktifte de aynı bunların anne
Aktif yarıştalarda da birinci ve üçüncü klasmanda.
klasmanda bir de. Normal öbürünü de saymıyorum.
Aynen öyle.
Normal e, Eke'de de hem on ikinciyiz hem on dördüncüyüz. Onlar da ayrı yine kuşlar. Gene bu kuşlardan.
Aynen. Abiler.
Ya bunlar belli bir yere gelmiş bir kan netice olarak.
Aynen.
Yani bu şöyle söyleyeyim dibinde aslında. Hani bunların aşağı gelme sorun olmaz. Metre tutma sorunu olmaz. Ya hedefçilikleri iyi, sağa sola düşmez, yer hakimiyetleri kuvvetli. Yani biz bunları on iki on üç senede zaten belli bir kıvama getirmişiz. Bunları alacak arkadaş genellikle kümesine kan olarak soksun.
Devam ettirecek.
Aynen öyle kan. Yani çoğu pisliği atmışız.
Belli bir şeyler kalmış.
Özünü özünü yakalamışsınız.
Onları da hani özünü yakalamışız. Belli bir şeyler var. Onları da ya zaten bu iş deneme yanılma işi.
Aynen.
Alan arkadaş da kendi iyi kuşu varsa alsın bunlarla kırsın çalışsın. Güzel kuşlar çıkaracak inşallah.
Allah razı olsun abi.
Alana da şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Abiler abiler duyduğunuz gibi şampiyon kuşların öz ve öz kardeşleri. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Perşembe akşamı yayındayız inşallah.
Tamamdır.